Bu topraklarda yaşayan Müslümanların Çanakkale ve İstiklal Harbimize verdiği destek, Pakistan'ın kurucuları Kaid-i Azam Muhammed Ali Cinnah ve Allame Muhammed İkbal'in Cumhuriyetimizden ilham almaları müstesna ilişkilerimizin en çarpıcı örnekleridir. Sayın Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari'nin büyük dedesi Han Bahadır Hasan Ali Efendi, Peşaverli Abdurrahman Bey, Muhammed Ali ve kardeşi Mevlana Şevket Ali bugün de rahmetle yad ettiğimiz ortak kahramanlarımızdır. Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal'in Çanakkale zaferine dair mısraları hepimizin hafızalarındadır. Türkiye ve Pakistan kadim ve sarsılmaz kardeşlik hukukuyla birbirine bağlı iki büyük ülkedir.